Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Custom N P C modunu tanıtacağım size arkadaşlar. Yeni oluşturacağız dünyamızı. Dünyamızı. Arkadaşlar şöyle yaratıcı olsun. Dünyamızın adı ee, ne olsun? Custom mod olsun. Dünyanın adı Custom mod olsun. Custom. Böyleydi galiba Custom N P C. Değil miydi bilmiyorum. Custom. Aman boş verin, mod yazalım sadece. Şöyle çok kolay yapalım bunu. Yani sonsuz olsun. Sonsuz olmasın, düz olsun ya, daha iyi tanıtırım. Ee, şöyle her zaman gündüz ayarlayalım arkadaşlar. Envanter koruyu açalım. Bir de şu hava döngüsünü kapatalım ki yağmur yağmasın. E tabii de modumuzu kurmadan olmaz yani. Şuradan hemen modumuzu kuralım. Custom N P C. Buradan da hemen davran paketlerinden de kuralım arkadaşlar. Ve tamamdır arkadaşlar. Modumuzu kurduk arkadaşlar. Şimdi ben burada videoyu keseceğim tabii ki de. Oyun açılsın. Geleceğim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi size modumuzu hemen tanıtalım arkadaşlar. Kısacası on dakika içinde tanıtalım yani. Modumuzu şöyle eşyalarımızı alalım. Yani mod içindeki şeyleri envanterimize dolduralım yani. Şunu da şuraya envantere koyalım. Neyse, kafam karıştı. Bir dakika. Envanterimizde ne var? Custom N P C bir var. Ne? N P C bir bu mu? N P C bir. N P C bir bu. N P C iki tamam o zaman. N P C iki. N P C üç sekizmiş. N P C sekiz yani bu. Evet arkadaşlar, hemen tanıtalım yani. Şuraya tıkladığımızda bakın hacker geldi. Şansa. Yani bunu böyle oturtturabiliyoruz yani. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra arkadaşlar yani böyle yatırabiliyoruz hacker'ımızı. Yani böyle ölü şeyler gibi kullanmak için kullanacağım ben bunu. Böyle işte hareket edebiliyor, koşabiliyor, öldürebiliyor yani nesnelere. İşte canını ayarlayabiliyoruz. Böyle eline kılıç verebiliyoruz galiba. Böyle canını ayarlayabiliyoruz mesela. En fazla dokuz can. İşte böyle boyunu ayarlayabiliyoruz tabii de. Nereye gitti lan bu hacker? Boyu da küçük. Gel lan buraya. Ben sana ananı. Gel lan buraya. Oğlum oturuyorsun sen. Gel lan buraya. Öyle hareket ediyorsun. Etmiyorsun sen. Koşmuyorsun.
Anam ev sallamaya başladı. Neyse. Bu, bu da uçuyor. Bu da yat. Sen yat böyle, tamam mı? Ben seninle uğraşırken Allah. Allah'ım. Neyse arkadaşlar, diğerinden devam edelim. Bu olmayacak. Bu da böyle, böyle kısa işte. Buradan isim yazabiliyoruz yani arkadaşlar. Kısacası bir tanesi üzerinden tanıtabildim yani. Aa, arkadaşlar. Bir tanesi üzerinden tanıtacağım. Şunu bilmiyorum. Gerçekten neymiş lan bu? Bilmiyorum. Arkadaşlar sor, bu ne? Bu da bir şey yaramıyor. Yani arkadaşlar böyle beş canlı yapalım şimdi bunu. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapalım biliyor musunuz? Bu en küçük boyutu ayarlayayım yani. Bak bebek. Tamam mı? Bunu bebek olarak kullanabiliriz. Bak bu da benim bir üstüm, bak altım. Yani benim boyum ne kadar? Bir de oyun, onun boyu ne kadar? Bakın şimdi arkadaşlar. Umarım on dakikada modumuzu tanıtabiliriz yani. Şöyle. Video birinci şahıs. Şöyle. Hemen bakın arkadaşlar, benim boyum ne kadar yani onunki ne kadar. Gördünüz mü? Arkadaşlar bir dakika. Ben normal halime döneyim. Evet arkadaşlar, devam ettikten sonra ise düzenle dediğimizde arkadaşlar bu ne? Bak bu dev gibi hali bakın. Ben oyunda bebek kaldım yani. Hı. Bak bu da galiba zırh verebiliyoruz eline. Bilmiyorum. Aynen. Aynen arkadaşlar. Eline böyle kılıç gezdirebiliyoruz yani. Sette giydirebiliyoruz. Giyiyor mu? Anlamadım. Neyse. İşte böyle arkadaşlar şey yapabiliyoruz yani. Ha bu arada bu ne işe yarıyor diye soruyorsunuz arkadaşlar. Bu da yani böyle metin yazabiliriz yani buraya. Mesela ne yazalım? Merhaba yeşil slime. Merhaba yeşil slime yazabiliyoruz yani oraya. Mesela bunun adı ne olsun arkadaşlar? Ee, Ayşe olsun, hadi bakalım. Bunun adı. Şöyle ayarlayayım yani. Yani güzel oldu yani. Böyle bakın ismini yazıyor. Şu diyaloğunda da bakalım arkadaşlar şöyle. Bakın burada merhaba yeşil slime yazıyor yani orada. Arkadaşlar modumuz çok güzel arkadaşlar. Yani böyle ay gelişmiş ayarlar ne? Komut ekle bakın. Bunu bilmiyorum yalnız. Arkadaşlar bir, bir diğerine geçelim bakalım bu neymiş. Oo, bu da güzelmiş. Hepsi aynı. Şöyle hepsini sıra sıra bakalım işte. Bak Steve. Bu, bu böyle bir şey. Böyle bir şey. Böyle bir şey.
Şimdi tek tek hızlı bir şekilde arkadaşlar buna bakın. Mesela nope. Bunu nope eğer videosu çekersem kullanırım. Bu böyle bir şey. Bu nopto. Bu neymiş? Bu da böyle bir şey arkadaşlar yani. Böyle videolar çekebilirim ama arkadaşlar keşke bunları kendi karakterimize ekleyebilsek yani. Maalesef ki ekleyemiyoruz. Maalesef arkadaşlar mesela ben buna bir can vur verdim ya arkadaşlar. Bir de arkadaşlar boyunu bu kadar yaptım ya yani. Ta bu kadar bak. Benden biraz daha büyük, ta en devi arkadaşlar bu. Bir vurduğumda Allah rahmet eylesin oluyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü videomuzda mod tanıtımı yaptık arkadaşlar. Bir sonraki yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.